Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis.
İstedik, kabul etti.
Bu hafta ünlü tatillerde eksik olmasınlar. Bana geldiler hani Koray Bey sizin tatilleri anlatır mısınız diye.
Sorduk, anlattı.
Sırt çantası, çadır var. İnsan görmeyene kadar çıkayım diyorum ben bak.
Bu hafta ünlü tatillerin konuğu Koray Kasap.
Brooklyn'de nerede var? İşte Uptown'da nerede? Hepsini bilirim. Sabah böyle ki ben hiç nefret ederim çok erken kalkmaktan. 6'da kalkıyorum ki böyle fenerle falan gidiyorum orada.
Ünlü fotoğrafçı en farklı tatil anılarını sizlerle paylaşıyor.
Bir şeyle sevmediğim bir şey ama sordun diye anlattım. Yani tatilde böyle mevzular da oluyor bana.
Ünlü tatiller Cumartesi saat 19'da World Travel Channel'da.